Fethiye'nin kahvaltı kültürü ve çeşitleri oldukça fazla ama yeni dönemde Fethiyeliler kahvaltı masalarına bir yenisini daha eklendi. Alternatif olan kruvasan Fethiye halkı tarafından ilgi görüyor.
Fethiye'de çok güzel ilgi gördük açıkçası. Çünkü sunduğumuz seçenekler, eee, insanların dikkatini çekti. Kahvaltı tabaklarımız olsun, tatlı olarak sunmamız olsun, eee, sandviç olarak olsun, eee, güzel ilgisini çekti açıkçası halkın. Güzel ilerliyor her şey şimdilik.
Peki bu Fransa'nın bu kahvaltıda genelde kullandığı kruvasan, eee, burada tatlı olarak mı tercih ediliyor yoksa gerçekten insanlar kahvaltısını yapmaya kruvasan yemeye mi geliyorlar?
Ş- Bunu şöyle açıklayabilirim. Sabahları kahvaltı saatinde çok yoğun oluyoruz. Özellikle İngilizler, eee, çok tercih ediyor. İngiliz kahvaltı tabaklarımız, Fransız kahvaltı tabaklarımız olsun. Eee, akşamüstü de böyle işte beş çayı gibi, eee, bir kahve, bir kruvasan tatlı olarak tercih ediliyor açıkçası.
Hem kahvaltılık hem de, eee, tatlı olarak gideri var diyorsunuz.
Aynen öyle.
<chuckles> Eee, peki, eee, kaç çeşidiniz var?
<laughs>
Menü yapıyorsunuz?
Emm, menümüz çok geniş açıkçası. Yani sandviçlerimizde bile sekiz dokuz seçeneğimiz var. Tatlılarımızda on seçeneğimiz var gibi böyle benim yelpazemiz çok geniş açıkçası. Yani, eee, buradan müşteriyi memnun etmeden göndermek istemiyoruz. Yani herkese hitap etsin, herkes buradan istediğini alıp çıkabilsin istiyoruz. O yüzden de geniş tuttuk menümüzü.
Hı hı. Eee, çeşit olarak söyleyebilecek olsanız hangilerini söylersiniz?
Eee, tatlılarda en çok tercih edilen kremalı çilekli kruvasanım gidiyor. Yani görsel olarak da çok göze hitap ediyor böyle. Eee, onu tercih ediyorlar. Sandviçlerimden böyle pastırmalı yumurtalı o Türk şeyini Fransızla birleştirmişiz gibi oluyor. Kahvaltı tabaklarımdan Ege kahvaltı tabağım var mesela Türk, eee, vatandaşlarımızın tercih ettiği. İngilizlerin yine dediğim gibi İngiliz kahvaltı tabağıdır, Fransız kahvaltı tabağıdır. Bunlar çok tercih edilen şeyler. Menüde öne çıkan şeyler diyebilirim.
Aslında kruvasanı birazcık daha her ülkeye, her yöreye böyle çeşitlendirmişsiniz gibi.
Kes-, kesinlikle öyle oldu.
Şey dediniz, görsel olarak da güzel. İnsanlar buna da dikkat ediyor değil mi? Son zaman sosyal medyadan kaynaklı.
Ke- Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Herkes bir geleyim fotoğrafını çekeyim, işte fotoğrafta güzel çıksın, eee, derdinde gibi açıkçası biraz ama lezzet olarak da hepsinde, eee, lezzetimiz ön planda, yani lezzet olarak da tatmin ettiğimizi düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, kruvasanımız bizim, eee, yüzde yüz tereyağı kullanıyoruz. Eee, bu çok önemli, ayırt edici bir özellik oluyor. Bunu yediğinizde buram buram tadını alıyorsunuz zaten.
E, lezzeti tereyağında mı?
Kesinlikle öyle ve bizim kruvasanımız şimdi hem tatlı hem tuzlu yapıyoruz ama herkesin aklında şöyle bir tatlı kruvasan olarak kalmış ama bizim hamurumuz, e, nötrdür. Yani içine tuzlu koyarsanız, peynir koyarsanız tuzlu olarak yiyebilirsiniz. Tatlı krema koyarsanız, Nutella sürerseniz de tatlı olarak yiyebilirsiniz. O yüzden o hamurunu nötr tutmaya çalıştık ki her iki tarafa da hitap edebilsin.
Müşteri skalanız peki Türk mü daha yoğun, İngiliz, Fransız hangi skala daha yoğun?
Ee, yani sezon bir tık kapanmaya başladığı için Türkler ağırlıkta ama yazın özellikle sabah saatlerinde ve işte o akşamüstü beş çayı, e, saatlerinde İngiliz müşterimiz, Rus müşterimiz çok oldu. Onun dışında Almancı arkadaşlarımız geliyor. Öyle kapattık sezonu diyebilirim.